Başkanımız ve Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Hatay'daydı. Önce belli ziyaretler yaptı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Uğur Mumcu Meydanı'nda kurmuş olduğu çadır kenti de ziyaret etti. Şimdi o haberimizi izleyelim.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Hatay benim şahsi meselemdir demiştir. Dolayısıyla Hatay'ı yeniden ayağa kaldırmak, o görkemli kültürünü yeniden yaşatmak, e, tarihsel dokusunu yeniden ayağa kaldırmak hepimizin e, ortak görevidir. E, biz elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Göstermeye de kararlıyız zaten. Belediye başkanlarımız burada, onların ekipleri burada, mühendisler burada, mimarlar burada. El birliğiyle bütün bu sorunları çözeceğiz. Hiç kimse bundan en ufak bir endişe duymasın.
Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımızla gereğini yapıyoruz. Bir de Gaziantep'e görev verildi. Oradayız. Ancak e, bizim bir de buradaki depremde zarar gören vatandaşlarımız dün itibariyle Antalya'mızda yüz kırk sekiz bin sekiz yüz altmış dörde ulaştı. Konaklamalarıyla ilgili. Orada da e, yapmamız gereken ne varsa onlara da ev sahipliği yapıyoruz efendim.